İlk olarak Ankara'ya çevireceğiz yönümüzü. Ankara merkezli on ilde Change araç şebekelerine yönelik operasyon yapıldı ve otuz beş şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ankara merkezli on ilde Change araç şebekelerine yönelik düzenlenen operasyonlarda otuz beş şüphelinin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından operasyonlarla ilgili bir paylaşım yaptı. Ankara merkezli on ilde Change araç şebekelerine yönelik geçen hafta düzenlenen operasyonlarımızda şüpheliler yakalandı, onu tutuklandı. Diğerlerinin işlemleri devam ediyor. iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında on dokuz ilde Change araç şebekelerine yönelik düzenlenen operasyonlarımızda dört yüz doksan beş vatandaşımızı mağdur ettiği tespit edilen toplamda dört yüz yedi şüpheliyi yakaladık, yüz altmışı tutuklandı ifadeleri de kullanıldı. Elazığ'da gazeteciye silahlı saldırıda bulunan şüpheli adliyeye sevk edildi. Elazığ'da Gün Işığı gazetesi imtiyaz sahibi gazeteci Mehmet Nafiz Koca'ya silahlı saldırı düzenleyen şüpheli adliyeye sevk edildi. Mersin'de altı yüz yetmiş işletme denetlendi, iki yüz yetmiş dördüne ise işlem yapıldı. Mersin'de polis ekipleri tarafından kent genelinde yapılan denetimlerde altı yüz yetmiş işletme kontrol edildi. Denetimlerde çalışma izni olmayan yabancılar, ruhsatsız silahlar ve fuhuşa aracılık eden şüpheliler yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri vatandaşların huzur ve güven ortamında yaşamlarını sürdürebilmesi, kamu düzeninin korunması ve suçla etkin mücadele edilmesi amacıyla kent genelinde umuma açık yerlerde denetim gerçekleştirdi. İl merkezi ve ilçelerde faaliyet gösteren alkollü restoran, kafe, bar, pub, spa merkezleri gibi altı yüz yetmiş işletmede yapılan denetimlerde çalışma izni bulunmadığı belirlenen on sekiz yabancı uyruklu kişi işlemlerinin ardından ilgili birimlere sevk edildi. Fuhuşa teşvik, aracılık, yer temini ve zorlama suçlarından gözaltına alınan on şüpheliden üçü ise çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Anlaşıldı. Gündoğdu Mahallesi bu yıkılan.
Helikopterlerin gözetiminde Baygaralar çetesi adliyeye sevk edildi. Adana merkezli on ilde cinayet, uyuşturucu gibi birçok suça